Ma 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 Maestro, hepiniz hoş geldiniz. yedi mermim var, ölmelisin. Aynen öyle. Tam da tahmin ettiğim gibi öldün. Şuradan bir içeri gireyim. Kask var. Sırt çantasını ne yapacağım abi? Uzun lazer var. Şurada bir sıkar bulduk. Oradaki sıkar güzel oldu. Onu düşürdük. Onu şimdi bakıyor. Kim düşürdü onu diyor. Ben düşürdüm lan, ben düşürdüm. Ver hemen bana üç level kaskını. Şu an elimde sıkar var. Beyefendi hoş geldiniz. Sizin de artık düşme zamanınız gelmiş. Sen de direkt ben düşüreceğim abi. Hiç bekletmeyeceğim. Etrafımda çok insan var. Düştü mü o? Hemen çıkın abi aradan. Yani sin... Ne oluyor lan? Ne oluyor lan içeriden sağdı sağlı bir ses. Ne oluyor oğlum? Haddinizi bilin ha. Kardeşim sana güle güle. Dingiller. Oradakini de öldürdük. Gel buraya gel. Gel buraya. Gel buraya, geliyorum üstüne gel. Bir saniye, silahımın mermisi bitti. Etrafımdan mı dolanacaksın? Lan pompalı çekti. Pompalı çekti. Lan! Az kalsın <laughs> ölüyorduk abi. Şu bombalı alalım. Artistliğe martistliğe lüzumu yokmuş yani. Adam pompalıyı çekti üzerimize. Bunu güzel öldürdük ya. Orada çifteyle bekliyordu. Fark ettiyseniz. on sekiz mermi bana yeter abi. Önemli olan bunun mermisi. Birisi geliyor, birisi geliyor. Çaktırmayın, çaktırmayın. Birisi geliyor. Çaktırmayın. Çok sıkıntılı, beni görmemeleri lazım. sekiz mermi. Tamamdır. Bir mermi. Sen bir düş bakayım. Lan tapınak havalanacak manyak. Ver mermini ver. Öldün mü? Ara sıra bir öldüğümü sanıyorum. A K M'ni ver, A K M'ni. Lan arkadaşın ölmüş. Sen de öleceksin işte. on beş saniye var. Beni derdi sıkıntıya sokuyorsun. Vallahi ses var. Ses var. Sen de bir düş bağım. on bir kille sezonu kapattık. <laughs> Hayda şuradaki pick-up'a atlayacağım. Enerji boşa gitti abi. Gidiyoruz Mirado'yla. Abi Mirado çok hızlı bir araba bir de. Mirado güzel. Aha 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 aha. Sakin ol maestro. Maestro sakin ol. Orada pick-up'ta birileri var. Kafasından yedisin. Dur mermimi hiç harcamayayım. Tüfekçi Çiçan. Ya abi o isim de öyle. <laughs> Tüfekçi Çiçan. <laughs> Lan bayıldım. Çiçan. Araba var orada. Mirado'mu gördüler mi acaba? Çiçan. Allah abi dört kişiler. Çok büyük sıkıntı o. Çok büyük sıkıntı abi. dört kişiler adamlar. Fırla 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 maestro fırla. Adamlar dört kişi abi. Lan Mirado'mu çizdirmem. Adamlar geliyor abi. Bir tanesi kafadan yedi. Bir tanesi daha öyle. Bir tanesi daha çıktı. Allah kahretsin, o da arkamdan dalıyor. Onun da kafasına sıkarım ben böyle. dört kişi beş kişi dinlemem abi. Böyle dört kişiyle beş kişiyle üzerime gelirseniz sizin kalbinizi kırarım. Avuğa da bayılırım. Avuğu alırım avuğu. Kalan on. Son leşler. Dağa karşı bir pusu yapıyorum. Öldürüyor. Bu evde kimse var mı diye baktım. Dur, arabaya binecek onlar. Arabaya bindiğinde kafayı yiyecek o. Kafayı yedi. Lan o da yemedi. Onu arabaya bindirmem. Onu o arabaya bindirmem. Bir daha yedi. Sen de ye bakayım. Daha çok mermim var benim.
Sana kendime hiç sıktırır mıyım? Biri düştü. Daha ne kadar düşecek bunlar bilmiyorum. Arkamdan birisi var. Bir saniye, onları salacağım abi artık. Yakala bunu. Tutturduk. Buggy ile öyle etrafta dolaşırsan. Lan be. Şuradan çıkacak herhalde. Öbür tarafa bakamıyorum. Adamları daha fazla tedirgin etmeyelim abi. Çıktık, yukarıdayız. Arkadan ayak sesleri. Elbrus. Ne yapıyorsun sen burada Elbrus? Ses kasarım. Alırım o sesini. Bunlar ne yaptı daha deminkiler? Daha deminki kekolar ne yaptı acaba? Lan tek kişiyim, iki kişisiniz. Ayıp be, utanın lan. Bir tane vurduk. Aha da adam burada. Şuradan mı çıkacak acaba? Lan dört kişi oldular birden. Birden dört kişi oldu adamlar. Biri yakaladı. Buraya sürekli bir buraya gidiş var. Nereden sıkıyor adamlar? Alanı bana at. Biri daha gider. Geçmiş olsun arkadaşlar. O zaten yere düşmüştü. Son bir kişi var mı? Yok herhalde. Lan çakal, ne yapıyorsun sen orada? Son adam, alan bende. Sevdiğim senaryolardan biri. Bayılırım böyle bu tür senaryolar. At enerjini de. Kalbindeki Allah Muhammed orada adam. Tut bakayım bunu. yirmi iki leş. Maestro. yirmi iki leş. Maestro. Tabii ki de Orta Doğu ve Balkanların en iyisidir. Ve One Man Squad. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. yirmi iki leş kardeşim. Haydi görüşürüz. üç bin yüz on dört hasar. Toplam yirmi iki leş. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi seyirler, iyi günler diliyorum.